Hepinize iyi günler ve hayırlı işler dilerim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sökülmüş hazır vaziyete getirdim. Bunların hepsi hurdadan sökülmüş entegreler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu entegrelerin silikonlarını temizlemenin en basit iki yöntemi var. Aslında çok yöntem var ama en basit olan iki yöntemini size göstereceğim arkadaşlar. İlk yöntemi şöyle göstereyim size. Boya sökücü. Bir aldım mı zaten bana bayağı gidiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Boya sökücü. Şu marka boya sökücü kullanıyorum ben. Bundan önce de farklı bir marka, marka vardı. Onu kullanıyordum. O da gayet güzeldi. Hangisini silikon sökücüye yatıralım arkadaşlar? Şu iPhone altı S'in işlemcisini silikon sökücüye yatıralım. Bunlarınki biraz zor çıkıyor çünkü. Yani emin olun bu bile onları yok ediyor. Bunu bile yok ediyor yani. Şöyle arkadaşlar göreceğiniz şekilde sürelim. Yani elimize elim değmemesine özen gösterelim arkadaşlar. Çünkü yani çok kimyasal bir madde yakıyor yani. Çok kötü yakıyor eli. Normalde rengi şeffaftı. Bu yıllar geçtikçe bu böyle bir renk alıyor arkadaşlar. Ben de anlamadım onun sebebini. İlk aldığımda şeffaftı. Bu, bu yani dört sene falan oluyor yani bu. Allah Allah bunu. üç sene dört sene oluyordur. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde yediriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra biraz bekliyorsunuz. Hatta bir tanesine daha sürelim mi? Sürelim. Şuna da sürelim. Ee, bu da Android cihazlardaki işlemci. Yani basit bir işlemci. Silikonu görün arkadaşlar. Sizin daha net görebileceğiniz şekilde getireyim ben bunu. Yok, böyle daha çok parlıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Silikonları, silikonlara bakın arkadaşlar. Çıkmıyor yani silikon. Şimdi bir de bunu deneyelim. İlk defa Android işlemci koyuyorum arkadaşlar. Bir de bilginiz olsun. İlk defa Android işlemci koyacağım. Bu basit bir cihaz. Ne S dört mini midir, S üç mini midir? Nedir? Basit bir cihaz yani öyle. Çok da teferruatlı bir cihaz değil. Sizin için söktüm bunu da. Bunlar da kalsın arkadaşlar. Bir de şunu bir temizleyelim.
Kimyasalımızı temizleyelim. Bu da basit sökülen. Ee, aslında altı S ile bu Android'ler biraz zor sökülür. Ya bana göre hepsi basit arkadaşlar. Ama size anlatacağım kadarıyla onları söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Bunlar biraz daha, bir tık daha kolaydır yani. Kolay sökülür. Diğer entegrelere göre. Hemen entegre mengenemizi hazırlıyoruz. Çok basit bir yöntem var arkadaşlar. Bir tane kürdan. Bir tane kürdan bulun arkadaşlar kendinize. Bir tane kürdan. Isı değeri bak iki yüz, iki yüzün üstüne çıkmaz. Entegrelerde silikon temizlerken. Çok basit bir yöntem. Bir tane kürdanla. Bak, görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. İlk önce tabii bunları temizlemek lazım. Ben size şöyle göstereyim. Bakın nasıl çıktığını görün arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Sadece böyle ya. Kürdanla direkt itekliyorum bak. Başka da hiçbir şeye koymadım. Yani aklınıza bir şey gelmesin. Herhangi bir kimyasal da koymadım. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Direkt kürdanı itekliyorum arkadaşlar. Yani kürdanı sağa sola itekliyorum. Tabii ben yani böyle böyle yapıyorum. Siz böyle yapmayın. Tertemiz olacak sizin anakartınız çünkü. İş, işlemciniz. Bu şekilde olmayacak yani. Lehim kalmayacak aralarda. Nasıl temizlediğimi görün arkadaşlar. Tertemiz oluyor bakın silikonu. Bunu bir de baseband'da da deneyelim arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde. Baseband'da da görün. Gerçi bunlarda çok silikon olmaz da. Yine de görün yani. Dışarıda da güzel bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Tamam. Objektifi bozduk.
Alanım biraz dar. Kusura bakmayın o yüzden. Elimden geldiği kadar da size güzel videolar çıkartmaya çalışıyorum. Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Silikonlu entegremiz. Bakın nasıl silikonlar çıkıyor. Bakın arkadaşlar kenarda. Entegrenin rengi koyu olduğu için çok net gözükmeyebilir ama sizde. Bakın şu çıkan silikon parçaları cihaza ait yani. Şu kenardakilere bakın. Yani kenardakiler çok önemli değil de. Ama bakın yani çok güzel çıkartıyor yani. Tertemiz ediyor bu kürdan mevzusu. Böyle kürdan olmasına illa kürdan olmasına gerek yok. Tahta parçası da işinize görür yani. Biz kolay bulunabiliyor diye kürdan dedik yani. Şimdi bunu da temizledik arkadaşlar. Bu silikon sökücüye yatırdım. Normalde bu kadar kısa sürede çekmememiz gerekiyor arkadaşlar. Daha uzun süre bekletmemiz gerekiyor. Size açık konuşayım. Ama yine de bir bakalım. Mesela şuna bir bakalım arkadaşlar. Bakalım temizleyebilmiş. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl köpürtmüş. Evet, temizlemiş. Yani ne çok iyi ne çok kötü. Yani biraz daha beklese güzel bir şekilde sonuçlanabilirdi arkadaşlar. Ondan sonra işlemci fırçamız da arkadaşlar. Aa, sinek pompalı sokmuş. Bakın arkadaşlar. Tamamen temizlemesi de gene dört dakika mı kaldı arkadaşlar? Bilmiyorum, beş dakika mı kaldı? Gene de güzel bir iş çıkartmış yani arkadaşlar. Biraz daha temizlense, biraz daha kalsa zaten yumuşamış iyice. Silikonları da görün arkadaşlar. İyice yumuşamış. Biraz daha kalsa tertemiz edecekmiş yani. Diğerine bakalım. Diğeri zor çıkan, zor çıkıyor. O da bayağı bir zor çıkıyor. Diğerine bir bakalım bakalım ya. Evet arkadaşlar, bu da tertemiz olmuş. Üst tarafı elinden geldiği kadar temizlemiş. Kenarları alamamış olsa da üst tarafları temizlemiş arkadaşlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Cihazlarınız varsa eğer gönderebilirsiniz. Tamir edebiliriz. YouTube ana sayfamda WhatsApp ve Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler, hayırlı işler dilerim.